Neyse ki Yağız duymadı. Ben öyle bir an arkamda görünce korktum, duydu sandım. Biliyorum Sevil çok riskli ama yapacak bir şeyim yok, böyle yapmak zorundayım. Ama bu bebeği aldırmam lazım. Bu işi tek başıma halledebilirim. Yoksa annemle babamın yüzüne bakamam. Babamın karşısına çıkamam. Bu iş bugün hallolacak. Görüşürüz.
Annem.
Gel anne.
Yeni ördüm bunları, beğendin mi?
Çok güzel.
Asiye yengenin torununu ördüm. Bak bu ipler yeni çıktı. Eğer beğendiysen senin de çeyizini örelim. Sen bir telli duvaklı gelin ol. Bir de bana bir torun ver. Oo, ben çok örerim bunlardan. Sıcak sıcak giyer torunum.
Anne.
Söyle yavrum.
Hiç.
Aa, Eylül saat kaç oldu? Kızım Aslım'ı istemeye gelecekler ya. Hay mutfakta bir sürü iş var. Hadi. Bana bak. Darısı başına.
Babam beni bulamaz.
Hay Allah'ım, bulamıyorum.
Babam beni bulamaz.
Benim güzel kızım nereye saklandı acaba? Mısra, neredesin babacığım?
Babam beni bulamaz.
Yaz, aşkım hadi gelin artık, yemek hazır. Mısra hadi anneciğim.
Anne azıcık daha duralım. Babamla saklambaç oynuyoruz.
Geç oldu artık, hava da serinledi, üşüyeceksiniz.
Hadi babacığım, anneyi bekletmeyelim. Yarın devam ederiz oyuna.
Hayatım, Mısra'nın bisikletini alıp kapımızı kapatır mısın artık?
Biz burada bir aile olacaktık. Burası bizim yuvamız olacaktı. Çocuklarımızı büyütecektik burada. Birlikte yaşlanacaktık. Ama artık elimizde hayalden başka hiçbir şey kalmadı.
Heh, getirdin mi Yaşar? Bak şimdi peynirli börek yaptık, patatesli börek yaptık, sarma var, kısır var. Hediye de şekerpare yapacak.
Oh, ellerinize sağlık.
Ay başka bir şey daha mı yapsaydık ki?
Yengecim, bir sürü şey yaptık zaten. Yeter.
Yeğenimi istemeye geliyorlar, az bile yaptık. Ellerine sağlık ablacığım benim. Gerçi bunların yarısı ziyan olacak ama... E, Jülide Hanım asortik kadın. Şimdi yarım yarım yer bırakır bunları. <laughs>
Düşündüğün şeye bak Nurhan. Geri kalan da biz yeriz. <laughs> Annen için yapamamıştık o zaman. Ne isteme ne düğün. Ama senin için hepsini yapacağız. Eylül'de sen de telli duvakla gelin olacaksınız inşallah.
Ah, vallahi geldiler. Niye bu kadar erken geldi bunlar?
Tamam. Tamam sakin olun. Ben şimdi bakacağım.
Aslım Hanım.
Evet benim. Bu çiçekler bana mı?
Evet, buyurun. İyi günler.
Teşekkürler, iyi günler. Seni bir ömür boyu seveceğim Ozan. Ben de seni bir ömür boyu seveceğim sevgilim.
Ozan! İzin vermiyorum. O kızla evlenmene izin vermiyorum. Çıkar şu üstündekileri. İsteme falan olmayacak. O kızı da ailesini de istemiyorum.
Ama ben istiyorum. Sen istesen de istemesen de ben Aslım'la evleneceğim.
Ozan, aslına bakarsan verdiğin bu kararla o kıza da kötülük etmiş oluyorsun. Onu ait olmadığı bir dünyaya sokuyorsun çocuğum.
Asıl mesele bu değil ki Mümtaz. Asıl mesele o kızın oğlumun hayatını tehlikeye atmış olması. Senin başına gelenlerden sonra ona zerre kadar güvenmiyorum.
Tamam anne. Seninle tartışmayacağım. Aslım hakkındaki fikirlerini değiştiremem belki ama zamanla onun ne kadar iyi bir insan olduğunu, benim onu ne kadar çok sevdiğimi anlayacaksın. Madem sen gelmiyorsun, ben de tek başıma gider isterim Aslım'ı.
Ozan. Ozan hayır! Lütfen! Ozan!
Aa, ne güzel çiçekler. Ozan mı göndermiş?
Evet. Ozan göndermiş.
Görüyor musun nasıl zevkli çocuk maşallah. Ne güzel seçmiş rengini mengini.
Eylül bak. Ozan göndermiş.
Çok güzel. Senin gibi güzel. O kadar seviniyorum ki Ozan'la senin adına. İnşallah bir ömür mutlu olursunuz.
Canım benim. Bu mutluluğu sen de yaşayacaksın. Hem de en kısa zamanda. Biliyorum.
Benim işe gitmem lazım. Aa, işten izin alırsın diye düşünmüştük biz. İzin alamadım hala.
Ama istemeye yetişeceksin değil mi?
Söz veriyorum, elimden geleni yapacağım, tamam? Hadi görüşürüz.
Kolay gelsin.
Yavrum. Düne kadar benim kızımın da yüzünde güller açıyordu evleneceğim diye. Olmadı işte. Kısmet değilmiş. Yanlış biri çıktı karşısına. Neyse.
Ah, üzülmeyin. Eylül daha gencecik kız. Bu zor günler geçecek, görürsünüz. O da bulacak sevdiği birini. Sonra bir bakmışız yine burada pastalar, börekler yapıyoruz. Ha?
İnşallah kuzum, inşallah.
İnşallah. Kızım hadi üzülme sen de. Koy çiçeklerini vazoya. Hadi.
Özür dilerim. Başka çarem yok. Seni aldırmak zorundayım.
Allah Allah. Bu kız ağlıya zırlaya nereye gidiyor ki böyle? Hala kızını istemeye gelecekler. Ona mı üzüldü acaba? Yo, kardeş gibi bunlar, sevinmesi lazım. Başka bir şey var bu kızda.
Ben kestim orayı aldım.
Az durun. Efendim anne.
Ha Koray. Oğlum ben şimdi Nuranlara geldim. Ama Eylül az önce evden ağlıya ağlıya çıkıp gitti. Sen biliyor musun? Neden ağlıyor bu kız? Bir haller var bu kızda.
Allah Allah. Neden olacak? Yağız yüzündendir. Eleman kafeye aldı, yirmi dört saat kızın burnunun dibinde. Kim bilir neler yapıyor zibidi.
İyi madem kapattım hadi.
Kimde?
Karşıda Sinan.
Yok ya. Başka bir şey var bu kızda. Böyle ağlıya ağlıya gitmesi normal değil. Dur bakalım öğreniriz şimdi.
Sen benimle evlenmeyi kabul ederek hediyelerin en büyüğünü verdin aşkım. Onun yanında bir demet çiçek nedir ki?
Çok güzeller ama Ozan. Herkes çok beğendi hediyeni. Çok teşekkür ederim.
Sağ olsunlar.
Senin sesin biraz sıkkın gibi. Bir terslik yok değil mi?
Yok yok. Her şey konuştuğumuz gibi. Tam o saatte oradayız. Bugün nişanlım olacaksın. Seni seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Alo. Tarık amca, okulda mısın? Senden çok önemli bir şey isteyecektim.
Odamdayım Ozan'cığım, gel. Bekliyorum, tamam.
Tarık'cığım, gel vazgeç şu boşanma olayından. Evliliğimize yazık etme.
Evliliğimiz zaten acınacak durumda Sibel. O yüzden istesem de yazık edemem. Bitmiş bir evlilik bu, kabul edelim.
Edemem Tarık. Tarık. Tarık'cığım. Berçin'i anasız babasız mı büyüteceğiz bu küçücük yaşında? Eve de gelmiyorsun. Kızımıza babanın işi var demek zorunda kalıyorum sürekli.
Berçin kocaman kız. Anlayacaktır. Hem bir yere gittiğimiz yok canım. Boşanıyoruz diye kızımızı ihmal edecek değiliz.
Olmaz Tarık. Evliliğimize harcamana izin veremem. Ya ufacık bir yalan yüzünden yuvamızı yıkamazsın.
Ufacık bir yalan mı? Ufacık bir yalan mı? Sibel, organ mafyasına bulaşmışsın. Bak hiçbirimize karşı olmadın. Hiç değilse kendine karşı dürüst ol.
Biz mutlu değiliz Sibel. Hem de uzun süredir mutlu değiliz. Bu boşanma geç alınmış bir karar.
Tarık.
Efendim? Efendim kızım. Tamam gönder, müsaitim. Muhasebe müdürüyle toplantım var. Müsaadenle.
Tamam Tarık'cığım. Sonra konuşuruz.
Kararım değişmeyecek.
İyi dersler.
Yaz. Konuşabilir miyiz?
Eylül, sen yine kötü gözüküyorsun. E, keşke gelmeseydin.
Bunlar hep burun buruna mı böyle? Şuna bak. Kafeye gelir gelmez hop hemen oğlanın yanında. Bunlar ayrılır mı hiç? Ah Koray ah! Eğer bir şey yapmazsan Allah muhafaza bunlar iki güne birleşir.
Ben de izin istemek için gelmiştim. Seni aradım ama ulaşamadım. Biraz işlerim var. Yıllık iznime sayarsın, olur mu?
Saçmalama. İstersen bu hafta hiç gelmeyebilirsin. Ne sıkıntın var bana söylemiyorsun ama senin iyi olman işten de güçten de daha önemli.
Sağ ol. Ama bir gün yeterli. O kadara gerek yok. Ben gideyim.
Eylül, sen iyi olduğuna emin misin?
İyiyim. Görüşürüz.
Kızım burası gene uyguna yapıyormuş ama kötü bir yer değil, korkma.
Ben nereden bulayım bin lirayı? Denkleştiremem ki o kadar parayı.
Ne olacak peki? Sağlık bu Eylül, şakaya gelmez.
Allah'ım sen beni affet. Çok korkuyorum. Çok utanıyorum ama mecburum. Hatalarımın günahını doğmamış yavrum ödemek zorunda. İstesem de doğuramam onu. Yapamam.
Alo merhaba, benim randevum vardı. Eylül... Şey, Derya Günce ben. Evet, kürtaj için. Bugüneydi randevum. Tekrar kontrol eder misiniz? Tamam, geliyorum ben. Teşekkürler.
Ne oluyor Eylül? Ne saklıyorsun benden?
Sen ancak aylak aylak dolaş Koray. Bunlar tezgahı kurmuşlar, haberin yok. Akıllarınca ayrı ayrı gidip sonra buluşacaklar.
Gel. Oo. Ozan. Bu ne şıklık.
Kız istemeye gidiyorum Tarık amca. Yardımın lazım.
Ha. Jülide ile Mümtaz gelmeye yanaşmadılar tabii.
Anneme bir türlü anlatamıyorum. Ben Aslım'ı çok seviyorum diyorum. İkna olmuyor. Kararım da kesinim diyorum. Anlamıyor. Böyle bir başıma kız istemeye de gidemem. Biliyorum Berçin'in durumundan sonra bu istek biraz garip kaçacak ama... büyüğüm olarak yanımda sen ol istiyorum.
Ozan. Berçin sana çok büyük bir yalan söyledi. O yüzden sen haklısın. O mevzu kapandı. Tamam. Baban da yanında olmamı isterdi. Rahmetli Selim'in hatırını çiğneyecek değilim. Gidelim.
Çok sağ ol Tarık amca. İyi ki varsın.
Babamızın adını ağzına alamazsın Ozan. Onun mirasını sömürmene de, Aslım'la evlenmene de izin vermem. Ben hayatta olduğum sürece mutlu olamayacaksın.
Aslım kızım hadi sen giyin artık, hazırlan. Gelirler birazdan.
Heh, sen hazırlan yavrum, biz burayı hallederiz.
Tamam. Ay ben çok heyecanlıyım. Söz tepsisi nerede?
Söz tepsisi?
Ha, görüyor musun işte? Neyi unuttuk diyorum. En önemli şeyi unutmuşuz. Dur dur ben onu hallederim.
Benim güzel yeğenim çok daha iyilerine layık ama şimdilik gücümüz bu kadarına yetti. Al bakalım. Bir ömür mutluluğun daim olsun.
Dayıcığım, ne gerek vardı?
İnşallah bahtın da yüreğin gibi aydınlık olur kızım. Çam sakızı çoban armağanı. Kabul et, mazur gör.
Dayım benim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Abi ne gerek vardı? Zaten bizler için o kadar emek verdiniz. Bir de hediye. Ay çok güzelmiş.
Yarım saat sonra sitedeki çardakta ol. Konuşmamız lazım.
Kim kızım? Ozan mı yoksa?
Yok. Yok anneciğim. Üniversiteden bir arkadaşım. Yarın bütünlemesi varmış. Benden ders notu istiyor. Ben hemen onu verip geleyim.
Aa, kızım sırası mı şimdi?
Gençlik.
Ay Allah.
Özür dilerim bir tanem. Ben senden vazgeçmek zorundayım.
Keşke böyle olmasaydı. Keşke seni doğurup büyütebilecek gücüm olsaydı. Ama yapamam. İstesem de yapamam.
Keşke derdini bilseydim. Keşke sana derman olabilseydim. Canını bu kadar şey yakan şey neyse, keşke birlikte halledebilseydik.
Allah Allah, bunların buluşacağı falan yok. Bu kara oğlan da benim gibi kızı izliyor. O zaman bu kızın başka bir derdi var. Hem ailesinden hem bu oğlandan gizlediği bir derdi var ama ne? Dur bakalım öğreneceğiz.
Aslım, Ozan'la evlenmene müsaade etmiyorum. Ozan'dan uzak duracaksın.
Ama Jülide teyze.
Aması falan yok. Bugüne kadar çocuğun başına beladan başka hiçbir şey getirmedin. Sana ne zaman yakınlaşsa ya hastanelik oldu ya karakolluk. Sen nasıl bir annenin tek evladıysan, Ozan da benim tek evladım. Ben onu korumak zorundayım. Sana son kez söylüyorum. Ozan'dan uzak duracaksın.
Jülide teyze, biz evlenmeyi düşünüyoruz. Annemler sabahtan beri hazırlık yapıyorlar istemeye geleceksiniz diye. Ozan mutlu, ben mutluyum. Neden siz de kabullenip Ozan'la aşkımıza...
Aslım sen neden anlamak istemiyorsun? Biz diye bir şey yok. Sizin aşkınız birbirinize de, çevrenizdekilere de zarar veriyor. Ben artık sabahlara kadar oğlumun başına bir şey mi geldi diye düşünmekten yoruldum.
Ozan'dan uzak duracaksın.
İnsan sevdiğine zarar verir mi Jülide teyze? Neden böyle diyorsun?
İnsan en çok sevdiğine zarar verir. Aşkınız geçer diye bekledim. Hayatınıza devam edersiniz diye düşündüm ama iş buralara kadar geldi. Ozan'la evlenmeyi aklından çıkar. Bu iş bitti.
Ben Ozan'ı seviyorum. Hem de çok seviyorum. Bunu bir gün siz de anlayacaksınız. Ne olursa olsun bundan vazgeçmeyeceğim. Ozan'dan siz istiyorsunuz diye ayrılmayacağım.
Ayırırım Aslım. Ayırırım.
Ozan?
Hayırdır? Sen beni mi takip ediyorsun?
Ozan?
Ha, yo. Ee, bu kalemi senin odanın önünde buldum da bu kalem senin değil değil mi?
Yok, değil.
Fatih, seni gördüğüm iyi oldu. yüz dört hukuk tarihi dersime benim için girer misin? Ozan'la çıkmamız lazım da.
Tabii tabii girerim hocam, ne demek.
Teşekkür ederim. Bizim bugün Ozan'la mühim işlerimiz var. İyi dersler Fatih.
Sağ olun hocam.
Babamla Ozan birlikte nereye gidiyorlar? Ozan da bayağı şık giyinmiş.
Babanla Ozan Aslım'ı istemeye gidiyorlar.
Ne? Fatih, bizim bir şeyler yapmamız lazım. Buna izin veremeyiz değil mi?
Fatih! Oğlum yetiş! Yetiş! Baban ölüyor!